Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bir miktar tavuk kıyma, üç dört tane soğan, üç dört tane orta boy domates, küçük domates ya da bir miktar yeşil süs biberi, bir miktar da mantar, güzel bir sebzeli tantuni tavuk kıymasından. Harika oluyor. Şimdi ilk etapta şu sebzelerimi doğrayayım, sonra yapımına geçelim. Mantarlarımı şöyle ufalıyorum. İlk önce mantarı pişireceğim. Yeterli. Soğanlarımızı da şöyle doğruyoruz. Evet, soğanımız da hazır. Tüm malzememi doğrayıp hazırlayacağım. Ondan sonra pişirmeye geçeceğim. Biberimizi de doğruyoruz. Geriye kaldı domates. Domatesimizi de doğradık mı başlıyoruz. Domatesimiz de hazır oldu. Şimdi pişirmeye geçeceğiz. Hadi bakalım pişirmeye geçelim. Ocağımızı yaktık, mantarımızı tavaya aldık. Biraz yağ. Önce mantarımızı bir kavuralım. Sonra tavuğu ekleyeceğiz.
Mantarlarımız çok ölmeden tavuğumuzu ekliyoruz. Şöyle bir miktar tavuk kıyma. Mantarları şöyle kenara aldım. Bunun bir rengine dön-, dönene kadar şöyle bir çevireyim. Sonra soğanı ekleyeceğim zaten. Evet, tavuğumuzun rengi bayağı döndü. Şimdi hepsini böyle bir karıştırayım. Ondan sonra soğanımızı ekleyelim artık. Biberle beraber tabii ki. Bu kıyma topaklandığı zaman şöyle ezin. Ezmek lazım. Evet. Soğan ve biberi ekledim. Domatesi en son. Baharat da koymadım daha. O da en son. Domatesden sonra. Şimdi bunu biraz kavurup domatesi ekleyeceğim. Soğanlar bir azıcık ölsün. Soğanlarımız biraz pişti. Tam değil. Zaten tam pişirmeden domatesi ekleyeceğiz. Artık domates gelsin diyor. Domates gelsin diyor tava. Evet, domatesimizi de ekledik. Şimdi baharatını da ekleyip karıştıralım. Biraz tuz. Çok sevdiğim isot. Baharatı bol atın, çok yakışıyor baharat. Şöyle yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı kadar karabiber.
Ve bol pul biber, acı pul biber. Bundan bayağı koyuyorum. Biz acı seviyoruz. Tabii siz eğer yaparsanız baharatı isteğinize göre koyabilirsiniz. Şöyle bir miktar da toz biber koyayım. Acı. Şimdi bunu karıştıralım bakalım. Şöyle bir artık tavukların beyazlık rengi gitsin. Şöyle baharatla iç içe olsun. Şimdi ben bunu sıvı yağla başladım yapmaya ama en son biraz da margarin ekleyeceğim. O daha bir lezzet veriyor. Şöyle biraz soğan ölsün, şey domates, biraz da margarin ekledim miydi, o bunun lezzetini uçurur. Baharatı koyunca yemeğin şekli, şemali, rengi değişti be, güzelleşti böyle adeta, bembeyazdı. Evet, şimdi biraz şu domatesler ölsün. Ben de şöyle üstten biraz margarinden bunu şahlandırayım. Margarinimi şöyle doğradım, biraz getirdim. Bu da ufak ufak erisin üstüne. Eğer ki kuru düşerse daha yağ eklemeyeceğim ama belki bir miktar su ekleyebilirim. Hani tantunide su koyulur ya. Ama sanırsam gerek olmayacak. Bu margarin o işi görecek. Biraz böyle emişsin bakalım. Evet. Yemeğimiz hazır gibi. Bayağı bir acı olmuş. Acı böyle şeylere güzel yakışıyor.
İster dürüm yap, ister ekmek arası yap, ister ekmeğini ban ye. Yemeğimiz hazır. Altını söndürüp şöyle bir tadayım bakayım bir parça. Evet, şöyle ekmeğe banıp yiyeceğim. Bakalım nasıl olmuş tadı, bir bakayım. Böyle bir lezzet yok. İnanmıyorum, gerçekten böyle bir lezzet yok. Harika olmuş. Yaparsanız afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.